Evet arkadaşlar, güzel bir av gününe daha başladık şu anda. Ekibimizle beraber bugün bayağı bir kalabalığız, 7 kişiyiz. İnşallah güzel bir av olacağını ümit ediyoruz. Mustafa dedemle beraber bugün inşallah biraz keklik bulabileceğiz. Ekibi karşıdaki tepelere bıraktık. Biz de burada aşağılarda arayacağız. İnşallah nasibimizde varsa bir şeyler alırız. Şimdi bize rastgele, size de iyi seyirler. Bismillah. Onu nasıl vuramadım ya. Güzel, kotayı doldurduk.
Aferin sana. Aport oğlum. Bravo sana. Bravo. Hem de kınalı keklik. Aferin sana. Aferin sana. Bravo benim oğluma. Bravo sana. Bırak. Aferin sana. Evet arkadaşlar, birinci keklimizi bulduk. Hemen ikinciyi de bulalım şurada. O da şu mu? Evet. Evet arkadaşlar. Leon'un fermasında keklik kotamızı doldurmak nasip oldu. Çok güzel bir andı. Şükürler olsun. Şimdi tavşan arayacağız inşallah. Biraz yakın sıkmak zorunda kaldık tavşana. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir tavşan. Biraz yakın sıkmak zorunda kaldım. Tepenin arkasında kalmasın diye. Elhamdülillah tavşanımızı aldık.
Biz aşağıda ava başladığımızda ekip de yukarıda kotalarını doldurmaya başlamıştı. Şimdi Ömer'in kamerasından kaydettiği görüntüleri izliyorsunuz.
Evet, keklik çok uzağa düşmüştü. Çok şükür ki bulduk. Tam aramaktan vazgeçecektim. Güzel. Kekliğin boyutu da güzel. Şu an kamera yukarıları mı çekiyor acaba? Şöyle yaparsam herhalde çeker. Boyutu da güzel bir keklik. İyi oldu buldum. Çok uzak düştü. Çok zor buldum ya. Yaklaşık bir yarım saattir arıyorum. Allah'a şükür derenin içinde hizaladığım yerde buldum.
Böylelikle kotayı doldurmuş olduk. Şu tepeden ağrı tavşan araya araya inşallah arabaya doğru döneceğiz.
Birinci gün güzel av yapınca ikinci günde aynı bölgeye tekrar ava gelmeye karar verdik. Fakat bu sefer ekip yoktu. Sadece Ömer ile ben geldik.
Çok güzel be. Allah'ıma şükürler olsun. Biraz arkasından vurdum ama. Oh. Tavşanı aldık. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Hemen keselim. Maşallah.
Nadasa pusan keklik. Hayatımda ilk defa görüyorum.
Çok ufakmış ya. Bu ne böyle? Aldık ama Allah pişman oldum vurduğuma. Patladı be. Çok kötü vurduk. İşte burada. Biraz yakın atış yaptık maalesef. Dağıtmış kekliği ya.
Bismillah. Evet, keklik orada. Büyük bir keklik diye attım. Evet, düşündüğüm gibi horoz. Keklikler ufak olduğunda şu an horozları seçerek atış yapıyorum. Bak bak nereye pustu. Evet, kekliği aldık, hemen keselim.
İkinci gün ben tavşana rastlayamasam da Ömer çok güzel bir tavşan vurmuştu. Hem de keklik kotalarımızı da doldurmuştuk. Unutamayacağımız bu iki av gününde çok güzel görüntüler de almayı başarmıştık. Ben videoları düzenlerken bile çok keyif aldım. Umarım siz de aynı keyfi alabilmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Yeni avlarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.